Hındiş canımsın. Hadi gençler, görüşürüz.
Goodbye.
Kiss пожалуйста, kiss. Kiss. Canımsınız, okey? Canımsın. Ama hep de devuşkaları, bir de deduşkaları gösterelim. Hello, how are you deduşkalar? Neşeniz yerinde maşallah. I love you, okay? Canımsınız, neşeniz bol olsun. Neşeniz bol olsun. Hiç neşesinden de olmuyorlar. Vallahi helal olsun. Salıncağın üstünde. Keşkeşe hançer, keşkeşe hançey. Dererererere. Dererererere. Baba sizin de attığınız bir pok yok, bari takip edin ya. Takip edin, neşemiz yerine gelsin ya. Durun, bu ayakkabımı bir temizleyeyim hele. Ahlaksız ayakkabıya bak. Oo, first class bunlar. Hello, do you speak English? My name is Italiano also. What's your name?
My name is Sasha. We speak and
Sasha. Sasha, you very very beautiful. You're married, no married?
No.
Boyfriend?
Yes.
Yemin et. Пожалуйста, no.
No, no.
You very very beautiful ya.
Да? Thanks.
Your name?
Sorry, муж звонит.
Your name? Oh, okay. Thank you very much. See you canımsın. Bir kiss yap пожалуйста, kiss.
Алло.
Canımsın. Canımsın. Hele bir yürü git, arkandaki 5 kilo poku temizle. Yürü. 3000 takipçisi var, gelmiş burada şekil yap. Yürü. Vallahi billahi ya. Ya. Hello. Oh, okay. Baby, baby. Baby yatıyor. Hello. Do you speak English? Yes, no? English. What's your name? You're very, very beautiful. Thank you very much. See you. Your name?
Angela.
Angel. Instagram, yes, no?
Yeah.
Пожалуйста. You mama?
Yes.
Okay, mama.
Yeah.
Mama, very, very beautiful. I wanna one hış hış yapmak, okay? Пожалуйста. Bu da maması. Canımsı, okey. Mamadan neşesi yerine gelmiş. Genç yakışıklı bir damadı bulmuş. Okay, no ekran пожалуйста. Gundeciler hemen yazar sana, one minute. I am one kalp göndermek. After I you speak, okay?
Okay.
Canımsın. I am sana bir de kisoş yapmak. Oh canımsın, canımsın. Maması gelsen de bir elini öpeyim. Bana ver, okey? Okey. Canımsın, hadi. See you. Thank you very much. Güzel. Keş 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 keş. Keş keş. Şeytan namussuzu sabahtan beridir. Kısmetimiz açılmış ya. Vallahi kısmetimiz açılmış ya. Yemin ediyorum kısmetimiz açıldı ya.
Hello. I am üst düzey bir blogger, okay? Canımsınız. Dilbirin teşekkürler. La daha da attığınız bir pok yok. Ekranı biraz neşelendirin lo. Abi. Lokum gibiydi bu en son var ya. Direkt lokum ha. Fabrikalara gidin böyle bir lokum bulamazsınız. Kış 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 kış. Ha, kış kış. Kış kış kış. Neredesin? Ukrayna'dayım. Tebrik sanki adamın jeti hazır. Bir de yazıyor neredesin? Abi Ukrayna'dayım. Karşıdan gidiyor. Oo, I am kurban olmak sana. You understand? Bir parti dönüyor. Partiye girelim şimdi. <laughs> Diyor abi benim madara et. La bir yürü git arkanı yıka. Yürü. Vay Dilbirin babadan bir gözlük geldi. Hadi ortalığı 76 edin. Bu ne la Doğan 96'dayız. Ayıp ya. 3000 kişisiniz ya. Çağlar baba teşekkürler. E tabi arkadaşlar biz de şık giyinmişiz. Üst düzey giyinme yapmışız. Üst düzey çantalar böyle. Rolex teşekkürler. Üst düzey böyle keşkeşli. You understand? Zaten kız baktığı gibi bu first class bir beyefendidir diyor. First class diyor. Oha bunlar yeni mi gelmiş lan? I am sizleri görmemek. Sizler yeni mi gelmek? Hello, do you speak English?
Yes.
My name is Oso. What's your name?
My name is Dasha.
Dasha.
It's
Alina.
Alishka.
Alina and Anya.
Yes, Anya.
Anya canımsın. Alishka, you married, no married?
Yes.
Ka yüzük nerede?
Не ношу, скажу якось.
Home. Home. Married.
Married and this they.
Okay.
<laughs> We all married.
Cümleten kiss. Okay, thank you very much. See you canımsınız. Canımsınız. Allah sizi mesut etsin. Vallahi en iyi bire bakıyorsun 50 kişi yok. Oha buradan parti mi var lan? Buradan bize bir pok çıkmaz, geri gidelim canlarım benim. Ya vallahi evliyi seçtik. Abi davuşkalar bitmiyor ki. Türüyor anasını satayım ya. Memlekette erkek yok erkek. Çağlar Baba en son ayarladım. Efsaneydi. Turkish Delight lokumu gibiydi ama. Şerefsizim. Turkish Delight. O kutuda akşam keşkeş. After mış mış, okey? I love you. Canımsınız. Kunde davuşkaya birkaç yalan söylüyor. Ya tam bir kunde ha.
Gençler devam edin. Burası soytarılık yeri değil. Burası kurumsal bir dilencilik firmasıdır. Hadi keş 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 keş. La bu ayakkabım hakikaten şu an benim psikolojimi bozdu ya. Ya valla cam girmiş iyi. Heh, düzeldi. Yok, oteli tutmadım. Köy gibi şebeke yok ya. Paramızla rezil olacağız. Çağlar baba o iş bende. See you, okay? Canımsınız kızlar. Baba paka paka. Hello. Canımsınız. Canımsınız. You my can. Billahi satlığa çıkardım. Senin hayatın yalan ulan. Yemin ediyorum senin hayatın yalan ya. Kar Rolex ne atmış, Rolex baba yazıyorsunuz? He? Rolex ne atmış? Hello, do you speak English? You very very small beautiful. Kar Rolex bir şey atmamış, siz Rolex yazıyorsunuz ya. Benim abi siz nefislere okşamasını bilmiyorsunuz. Kundecilere vallahi. Para geldikten sonra nefsi okşayacaksınız. Kundecilere vallahi. Yayın kundeleşti aynen. Le Banu ile Esra geliyor. Hello, do you speak English? I am üst düzey blogger. One moment. My name is also. What's your name?
Julia.
Julia. You very beautiful.
Sophia.
Safishka. You very very beautiful. Student.
Yes.
Okay, how old are you? Years age? Skolka.
17.
7, 7, 1, 17. Okay. Canımsınız. Size bir kisoş yapmak, okey? Sana da kisoş. Canımsınız. Hadi görüşürüz canlarım benim. Bak Rıdvan sana dümbük diyorum. Görüyor musun Rıdvan? Sen tam bir dümbüksün biliyor musun? Yala mı tekkirime ha vallahi. Hello, do you speak English?
No.
I am blogger üst düzey ha. YTL ama I am hungry. Your children. Baby, what's your name? Hello, do you speak English? One minute, пожалуйста. My name is Oso. Canımsın. Okay. Instagram, yes, no Instagram. Yayın kundeleşti aynen bir kapadı bir.